Ne yapıyorsun?
Gitmeden sana bakayım dedim.
Girme odaya. Girme. Beşir mi gördü acaba? Yapma.
Yine mi başladık?
O olabilir mi?
O olsaydı bana olan nefretinden hemen yetiştirirdi amcama. Hayır, Beşir değildir. Biri gördüyse o annendir. Ama şimdilik güvendeyiz.
Şimdilik. Hadi git.
Behlül kaçar.
Hani bugün evde olacaktın?
Şirkete gideyim dedim amcamın yanına.
Niye karar değiştirdin?
Ne bileyim. Evde bütün gün sıkılacağımı anladım. En iyisi şirkette olayım.
Aşk olsun. Bizden mi sıkılacaksın? Hadi git git, aferin. Bugünlerde amcanın daha bir göz bebeğisin zaten.
Bunda niye bir ima seziyorum?
Yo, gördüğümü söyledim. Adnan seninle gurur duyuyor.
Hoşça kalın.
Güle güle. Hadi geç kalıyorum, tek taş yüzüğümü ver. Buyurun.